Merhaba sayın izleyicilerimiz, Ateist Gazete'nin bir yayınında daha Ateizm Derneği Başkanı Sayın Süleyman Karan ve ben Elif Çakar'la berabersiniz. Gazetemizin bu sayısına merhaba Süleyman.
Merhabalar.
Çocukların dini inançlara zorlanması kabul edilemez adlı haberimizle başlıyoruz. ÇEDES projesi kapsamında çocuklara dini inançların dayatılmasıyla ilgili bir haberimiz var. Senden duygularını ve düşüncelerini öğrenmek istiyorum Süleyman.
Hı hı. Yıllardır zaten milli eğitimde müfredatın içini boşalta boşalta berbat bir eğitim düzeyi seviyesini yakaladık. Artık gençlerimiz, Z kuşağı diye hitap ettiğimiz gençlerimiz çarpım tablosunu söyleyemiyor. 7 kere 9 bakıyor. Türkiye başkentleri say diyorsun. İstanbul, İzmir, Kars diyor. Marmara Denizi nerededir diyorsun. Ankara diyor. Falan filan. Maalesef seviye zaten çok parlak bir seviyesi olmayan milli eğitimin geldiği nokta bu. Bunun birkaç sebebi var. Bunlardan biri tabii kadrolaşma. Ama daha önemlisi bilimsel ve laik eğitimin yok edilmeye çalışılması. Sonuçlarını dindar bir nesil yaratmak için hedefleseler de aslında alık bir nesil yaratılıyor. Bu çok tehlikeli. Yani dindar bir nesil yaratmaktan bile tehlikeli bir şey. Çünkü bilgi olmadığında her şeye inanabilirsin. Söz gelimi aşılar insanları yok etmek için diye bir komplo teorisine inananlar çok. Ha, bu bizim kuşakta da var maalesef. Öyle çıkıyor aramızdan ama bir örnek olsun diye söylüyorum. Veyahut deprem Allah'ın işidir ve inanabilecek insanlar çıkabiliyor şimdi. Sorunun bir yanı bu. Bakıyorlar ki buna rağmen dindar bir nesil yetişemiyor. Çünkü çağ ruhunu ne kadar zorlarsan zorla, ne yaparsan yap zorla bu iş olmuyor. Adı üstünde inanç, inanmaları gerekiyor. Bunun üzerine daha beter bir şey yaptılar. Komik bir şey daha doğrusu. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan okullara imam, yani öğretmenlerimiz yetersiz, bir de imam yollayalım. Türkiye'de imamla öğretmen arasındaki, mesela eğitim birisindeki öğretmenle imam arasındaki fark nedir dersen, birinin giyim tarzı. Aslında kültür, zeka olarak bazı imamların daha gelişkin olduğunu söylemek zorundayım. Yani oturduğunda iki lafın belini kırabiliyorsun.
Çok acı.
Öğretmenle bunu yapman mümkün değil çünkü öğretmen o kadar artık şeyden çıkmış ki dejenere olmuş ki onun tek düşündüğü ev almak, otomobil almak, işte yazlık almak vesaire gibi. Çünkü genelde bunlar iki öğretmen evleniyor, iki de çocuk yapıyorlar falan, böyle bir hikayeden var. ÇEDES projesi kısaca şu. Niye sonuç vermeyeceğini anlatmaya çalışıyorum. İmamların öğretmenlerle beraber Milli Eğitim Kurumlarında ders verecek olmaları. Sonucu ne olacak dersen, zaten din eğitiminde aldıkları şeyi biraz daha böyle sosyal hayatta o gün okulun içinde biraz daha kafalarına sokmaya, kakalamaya çalışmak. Bunun karşılığında bence Z kuşağında deist sayısı artacak. Yani gerçekten biz hani zaten öyle bir niyetimiz yok, insanları deist ya da ateist yapmak için propaganda yapmıyoruz ama bunlar bizim için zaten koştura koştura çalışıyor. Her demeçleri, her yaptıkları açıklama, her ahlaksızlıkları, her dolandırıcılıkları, her baskıları bu sonucu veriyor. Bu ÇEDES de aslında bir tür zerk etme operasyonu ama şırınga tersine çalışacak gibi geliyor bana. Tabii ki sonuna kadar karşı çıkmalı. Tabii ki sonuna kadar Velider gibi, Eğitim Sen gibi her türlü sivil toplum örgütünün buna karşı çıkması lazım. Önce veliler çocuklarına sahip çıkmalı. Sonra bu millet laikliğe sahip çıkmalı ki bilimsel ve laik eğitime bir sonuç alabilelim diyeyim. Haybeye bir projedir. Herhalde şey düşündüler, İmamlara bu kadar para veriyoruz. Adamlar zaten namazı bile ezanı bile kasetten şey yapıyor. Cuma günleri vaaz verdiklerinde millet yeter ve kes sesini diyor. Böyle bir durumda bari biraz daha çalıştıralım, bu maaşı hak etsinler hesabı kendi kafalarından bir şey yapıyorlar bence. Sonucu olmayacak.